Selam. Selam. Bu yıl hiç çamaşırı işlerinde bizimle çalışmak istedi Penti.
Neden biz acaba? Anlatmaya başlayalım, anlayacaklardır.
Bir kere hiç sıkmıyor. Canımızı da.
Aslında var gibi. Ama yok gibi de aynı zamanda.
Yalnızca iç çamaşırı değil, hiç çamaşırı. Hiç.
Biz? Yok, biz kullanmıyoruz.
Ya
Bu kadar rahatsız etmesine bir gün telim atacaktı.
Onlar seni yerine atmış şekerim.
Bir şey diyeceğim, ben hala anlamadım. Reklamlarda gösteremiyorlar ya.
Penti'den Hiç Çamaşırı Serisi. Balen yok, destek var. Sıkıntı yok, rahatlık var. İç yok, hiç var. Penti, hiç çamaşırı çok tuttu gibi.